Bu ne? Bu ne dedim Selda?
İşte siparişin.
Selda, ben 300 bin asker 400 tank dedim. Sen bana bir tane adam bir de bisiklet getirdin.
Tamam Dumancığım, elimden geleni yapıyorum işte. Şimdilik bununla idare et.
Ya Selda delirtme adamı. Daha doğrusu delirtme kediyi. Ben dünyayı ele geçirmekten bahsediyorum. Bunlarla değil Balkanları almak, bakkala gidip tuvalet kağıdı alamak.
Ay tamam tamam merak etme. Bulacağım dedim sana, merak etme. Kardeş şimdilik sen git, biz seferden önce seni çağırırız, tamam mı? Ama ondan önce böyle bir iki kostüm provası olabilir, onun için de ararız. Tamam.
Geleceğim senin elinde Selda. Kurtuluşum sana bağlı. 340 milyon YTL Selda.
Ay Dumancığım dedim ya sana, elimden geleni yapacağım, merak. Ha. Ah. Biz telaştan demin adamın yanında konuştuk. Ya şimdi gidip herkese bu evde konuşan bir kedi var derse? Ya medya bunu öğrenir de kapımıza dayanırsa? Ya Melda bunu öğrenirse?
Mahvolduk demektir Selda. Bu durumda tek kurtuluşumuz var.
Ha, ne yapacağız? Ne?
Dünyayı ele geçirmek.
Of Duman, her şeyin kurtuluşu dünyayı ele geçirmek mi? Başka yolu yok mu bunun?
Var.
Ne?
Dünyayı ele geçirmek.
Öf Duman, öf!
Ben geldim.
Canım ablacığım. Hoş geldin. Keyfin yerinde mi? Okul nasıl geçti?
Bana bak Selda, sen iyi misin?
İyiydim. Seni gördüm, daha iyi oldum. Canım ablacığım benim. Gel sen gel, otur şöyle, otur otur. Gel. Minder, minder ister misin şöyle koyayım?
Evet, seni dinliyorum.
Pardon, anlayamadım.
Selda, sen yine bir haltlar karıştırmışsın. Söyle bakalım ne yaptın?
Ay, <laughs> aşk olsun canım ablacığım benim. İlla altında bir şey arıyorsun yani. <laughs> Kızmayacağına söz ver.
Sen hele bir söyle bakalım.
Telefon. Alo.
Alo Selda, ne oldu söyledin mi?
Ay inanmıyorum ya. Ay bu harika bir şey. Kediyi telefonla konuşturuyorum.
Hop hop, laflarına dikkat et. Senin kedi dediğin 3 ay sonra dünya padişahı olacak.
Ay söyleyemedim. Galiba söyleyemeyeceğim Duman.
Neyi söyleyemeyeceksin Selda? Selda bak söyle yoksa çok fena olur.
Ayşegül Ceren'e sihirli güçleri olduğunu söylemiş.
Ne?
Eyvah eyvah.
Duman, Selda halama söyledin mi Ceren konusunda bir şey söylememesi gerektiğini?
Vallahi ben karışmam, aranızda çözün. Ceren daha ne var ne yok? Çoluk çocuk falan nasıl ha?
İnanmıyorum sana Ayşegül. Hadi Ferit'in dolduruşuna geldin, Selim'e söyledin. Ceren'e ne söylersin? 3 kişiden fazlası seni bu konuda konuşurken duyarsa unutturamayacağını bilmiyor musun?
Biliyorum Melda hala ama ne yapayım, biz Selim'le konuşurken ağaçların arasından dinlemiş bizi. Ben de kimseye söylemesin diye tuttum buraya kadar getirdim. Artık gece 12'ye kadar oyalayacağım. Hem zaten gece 12'de de 3 aylık sürem dolmuş oluyor. Böylece sihirle unuttururum artık.
Selim,
Selim. Selim beni aradı işte. Eğer bu akşam müsaitsen seninle ciddi ciddi konuşmak istiyorum dedi. Galiba ayrılalım diyecek. Biliyor musun? Öyle derse ben de kabul etmeye karar verdim.
Hı?
Yani bir daha onunla çıkmayacağım. Çünkü beni olduğum gibi kabul etmediğini anlayacağım. Biliyor musun? Oysa ben onu çok seviyorum.
Ay. Gel gel. Geldi galiba.
Hı.
Hı?
Hah, Selim geldi. Aa, bu çok iyi oldu. Böylece konu biraz dağılır. Melda Ayşegül ve Selim'le ilgilenirken konuyu unutur. Ben de kimseye çaktırmadan gidip bu adamı bulduğumda ve ona unutturma sihri yaptığımda kimse duymadan konu kapanmış olur. Yaşasın.
Açın kapıyı açın. Açın kapıyı.
Selda Hanım.
Selda Hanım. Kusura bakmayın ama hakkınızda ihbar var.
Ne? Çekmeyin kardeşim, çekmeyin.
Ne ihbarı hocam? Kendi kulaklarımla duydum. Ya bu evde çok enteresan şeyler oluyor.
Tamam kızım tamam. Saatlerdir aynı şeyi söylüyor. Bütün velileri topladık geldik. Peşimize medya takıldı.
Aa! Aa! Ya açın kapıyı!
Adam herkese anlatmış. Melda beni mahvedecek.
Selim mi geldi?
Melda, her şey yanlışlıkla oldu. Biz Duman'la tartışıyorduk. Duman 300 bin asker istemişti. Ama ben bir tane bisikletli adam bulabildim. Biz böyle konuşurken adam duydu. Sonra gitti. Biz sonra onunla gider...
Selda, ben daha dün akşam sana dikkatli ol, başımıza bela almayalım demedim mi? Biri duymuş da o mu gelmiş?
Duyan gelmiş, duyan gelmiş.
Eyvah!
Ay.
Açın kapıyı!
Aa, Dilaver Bey?
Kusura bakmayın ne olursunuz. Kapınıza dayandık ama inanın benim de kapıma dayandılar, benim de.
Bu işte sihirli güçleriyle ortalığı karıştıran, gençlerimize kötü örnek olan ve de milli eğitim sistemini darmadağın eden bu. Hadi itiraf et. Hadi söylesene.
Ya
ben itiraf et, söyle hadi. Ya çekmeyin.
Ne oluyor burada ya?
Söyle.
Aa, hocam? Tuğçe? Medya? Hayırdır?
Madem kendisi itiraf etmiyor, o zaman biz de arkadaşına itiraf ettiririz. Hadi Ceren söyle. Buradaki tüm medyaya ve de velilere söyle. Ayşegül'ün sihirli güçleri var ve de bunları kendi çıkarları için kullanıyor. Hadi itiraf et. Hadi söyle. Yılın habercilik bombasını sen patlat. Hayatında istediğin en önemli şey değil miydi? Gazeteci olmak. Kimsenin bilmediği şeyleri bilip herkese anlatmak. Ha? İşte hayatının fırsatı. Hadi. Bütün gazeteler ve medya senin peşinde koşacak. Türkiye seni tanıyacak. Hadi itiraf et. Evet, kameralar hazır mı? Mikrofonlar da hazır. Şimdi Ceren'in söyleyeceklerini iyi kaydedin. Çünkü tarihe geçecek. Hadi itiraf et Ceren, hadi söyle. Hadi söyle. Hadi itiraf et.
Ay Tuğçe ya. Ya ben bundan saçma açıklama duymadım. Ne sihri ne gücü.
Ben de dedim canım. Aynısını söyledim. Kızım akıl var, mantık var dedim.
Ya yalan söylüyor ya. Kendi kulaklarımla duydum. Ya Ceren ne olursun itiraf et hadi. Bak her şeyi vereceğim. Seni paraya boğacağım. Hadi itiraf et.
Aa, tamam itiraf ediyorum. Ben bundan komik suçlama duymadım.
Ya inanmıyorum ya.
Hata bizde. Yalan haber olduğunu bile bile kalktık geldik.
Ya.
Ne oluyor burada?
Ah, Selim gel. Sen bilirsin, senden saklayamaz. Ayşegül'ün sihirli güçleri var, öyle değil mi?
Ne? <laughs> Yani Tuğçe, tamam Ayşegül'ü sevmiyor olabilirsin ama böylesine saçma sapan ve çirkin iftiralarda bulunmak inan hiç yakışmıyor.
Ya size inanmıyorum. Hepiniz bu kızın sihirli gücü etkisi altında kalmışsınız. Ya bana yaptıklarını bir bilseniz. Neler çektim ben bugüne kadar. Ya şimdi de sırtıma bir kedi koydu, görmüyor musunuz? Sırtımda kedi var. Ya görmüyor musunuz? Sırtıma kedi koydu dedi.
Hadi çocuklar götürün bu kızı götürün. Kedi değil tabii ki.
Görmüyor musunuz? Ya kedi var.
Sadece kızı.
Sırtımda kedi var. Ya hocam kediyi alın, beni niye alıyorsunuz? Kediyi alın ya, kedi var. Sırtımda görmüyor musunuz? Görmüyor
Neyse boşuna gelmemişiz. Bu da haber. Lise öğrencisi. Hadi gel.
Ne olur kusura bakmayın. Bunun babası yılbaşında bana bir paket gönderdi. Yavrum içinden saat çıktı, ayakkabı çıktı, dolma kalem çıktı, cüzdan çıktı. Ben de kıramadım, ne yapayım?
Ha, şimdi anlaşıldı.
Şimdi anladım.
Ne anlaşıldı?
Boş verin hocam, iyi günlerde kullanın.
Hadi Allah'a ısmarladık. Rahatsız ettim, kusura bakmayın. Yavrum hayat işte.
Ya. Ya ben zaten sizi çok seviyordum. Bir de bana böyle bir şey yaptınız ya. Şimdi sizi daha da çok seviyorum.
Ya ne demek Ayşegül? Yani insan her zaman arkadaşlarını kollamalı. <laughs>
Canım.
Ay canım ablacığım.
Canım.
Arkadaşlarının kıymetini bil. Çok zor bulunur böylesi. Evet. Bak 600 yıldır bir tane bile bulamayanlar var.
Yalan söylüyor. 595.
Melda!
Ben konuşmak için gelmiştim Ayşegül.
Seni dinliyorum.
Ben çok düşündüm ve seni sen olduğun için seviyorum. Yani sen nasılsan öyle kabul etmeye hazırım. Bu sabah sana okulda vermem gereken çiçek. Biraz geç oldu, kusura bakma.
Hadi hadi. Sizi 12'ye kadar oyalamam lazım. Hadi yürüyün.
Niye?
Tamam boş ver, sonra anlatırım. Boş ver boş ver. Çok eğleneceğiz çok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.